Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün tavuk dolması yine geldik. Buyurun geçelim tarife. Tavuğumuzu aygazda çok güzel bir şekilde tütsüledim. Sonra bol suda güzel bir şekilde yıkadım. Yıkadıktan sonra tencereye koyup bir miktar haşladım. Yarı yarıya pişirdim. Tamamını pişirmedim. Bir yandan pilavına geçiyorum. Bu arada ben iki pilav yaptım. Birisini normal bildiğimiz klasik pilav yaptım. Bildiğinde üzümlü, tarçınlı olması gerekir gibi pilav yaptım. İç pilav. Normalde tavuk dolmasında iç pilav olması gerekiyor. Gerektiği gibi yarısını iç pilav yaptım. Yarısını bildiğimiz klasik pilav yaptım. Her damağa uyması için isteyen istediğinden yesin diye alternatif sundum pencereye yağımızı koyuyoruz bu arada dolmalı fıstık konulması gerekiyordu ama şu an ben olmadığı için koymadım siz isterseniz koyabilirsiniz pirincimi aktarıyorum bu arada ben 300 miligramlık bir bardak kullandım 2 bardak pirinç ölçtüm bir bardağın iç pilav için bir bardağın normal pilav için kullandım yani şu anki bu 300 miligramlık bir pirinç bardak ölçüsü diyeyim 300 miligramlık bir bardak ölçüsüyle yaptım pilavımı şu anda pirincimin üzerine kuş üzümümü koyuyorum, tuzumu koyuyorum. Karabiberimi ekliyorum. Tarçınımı ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra aynı bardakla bir bardak su koyuyorum. Yani burada pirincimiz tam olarak pişmemesi gerekiyor. Çünkü bundan bir miktar ayırıp tavuğumuzun içerisini dolduracağımız için hani tavuğun sıcaklığıyla tavuk pişerken fırında tekrar fırına atacağız. Fırında pişerken biraz da onun sıcaklığıyla pişeceği için birazcık diri olması gerekiyor. Yani yarı yarıya yapışmış olması gerekiyor pilav. O yüzden bir bardak su koyuyoruz ve tenceremizi kapatıyoruz. Suyunu çektikten sonra bir miktarını tavuk için alacağız. İç pilavımız pişerken ben yanına koyacağımız garnitürleri de Hemen kesiyorum Patateslerimi soyup yıkadım Havuçlarımı da soyup yıkadım Sonra küp küp doğradım bu şekilde yuvarlak yuvarlak O boyutunu siz kendinize ayarlayabilirsiniz Nasıl isterseniz o şekilde kesebilirsiniz Yani üçgen de yapabilirsiniz Ama bu şekilde daha çok yakışıyor Hemen yanına koyacağım garnitürlerimizi Güzel bir şekilde kestikten sonra Hemen Baharatlarını ekleyeceğim Biraz tuz ekliyorum biber ekliyorum kekik ekliyorum ben keki çok yakıştırıyorum pul biberle kekiği fırında patatese çok yakıştırıyorum ve biraz da sıvı yağ ekledim sonra bunları güzel bir şekilde harmanlıyorum hemen tavuğumuzu alıyorum fırına atacağım bir borcama koyuyorum hemen içerisini bir miktar pilavına dolduruyorum demin pişirdiğimiz pilavdan bir miktar aldım çok sıkı sıkı da doldurmuyorum doldurduktan sonra hemen birkaç tane de patates koyuyorum ki pilavlar dışarıya düşmesin diye dökülmesin diye hemen patatesleri kenarlarına güzel bir şekilde koyuyorum Biz bunu ön haşlama yaptığımız için tavuğu o kadar çok e, nasıl söyleyeyim size çabuk pişiyor ki patatesler pişesiye kadar yani ben 58 dakikada bir saatte falan aldım yani bir saati geçmedi hatta 58 dakikada falan kapattım fırını. Çok güzel bir şekilde pişmişti. Yani öbür türlü çiğden yaparsanız tam pişmiyor ve pişerse de çok geç bir şekilde pişiyor. Zaten ona bizim sabrımız pek olmuyor bayanların. O yüzden de pek denemiyoruz ama bu şekilde çok pratikleşmiş bir şekilde oluyor. Bu arada kalan pilavımın hemen iç pilavımın içerisine biraz daha tavuk suyu ekliyorum bu sefer. Demin normal su eklemiştim. Şu an kalanını da hemen tavuk suyu ekliyorum ve biraz daha pişirmeye bırakıyorum. Bu arada bir yandan da hemen normal bildiğimiz klasik arpa şehriyeli pilavımızı yapıyorum ve evdekiler hangisini daha çok seviyorsa onu yesin. Hem bu şekilde yaparsanız evdeki kişiler e, aileniz hangisini daha çok sevdiğini anlamış olursunuz. Daha sonraki yapacaklarınızı da o şekilde de yapmış olabilirsiniz. Ama başlangıcı bu şekilde yaparsanız alternatif de sunmuş olursunuz onlara. Bence en güzeli bu şekilde değil. Bu arada ne diyorduk arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kaydet, yorum atarsanız sevinirim. Yani kanalıma abone olursanız bütün attığım tariflerden haberdar olursunuz. Pirincimize hemen tuzumuzu da ekliyorum. Bu arada pirinci tuzla birlikte kavrulursa o pirinç kırılmaz. E, bunu da bildireyim. Güzel bir şekilde kavrulduktan sonra ben tavuk suyu ekleyeceğim. Ve bu şekilde tavuğumuzda hani ön haşlama yaptığımız çok güzel yağlı yağlı suyu da oluyor yani şekilde tavuk suyu da oluyor bize. Evet hemen suyumuzu ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz ve pilavımız pişmeye dursun. Ve tavuğumuz da 58 dakikada çıkarttım ben. Baktım patatesleri pişti. Yani zaten tavuk bir miktarı piştiği için yarı yarıya üzerinde çıtır çıtır kızardı ve ben üzerine başka hiçbir şey eklemedim yani başka bir şey sürmedim sadece yağ sürdüm hani bazıları yoğurtla yağ karıştırıp sürüyor ya hiç gerek duymadım yani bu şekilde daha bir e, güzel geldi gözüme ve türlü tür yanmış gibi falan böyle daha çok e, çok hoş gelmiyor gözüme Bakın şu şekilde bile çok güzel değil mi? Ben burada bir önce kestim içindeki iç pilavını görün diye. Sonra ben bunu hemen servis pilavla birlikte servis yapacağım ama bu haliyle bile mükemmel değil mi? mutlaka deneyin. Gerçekten o su paketesinin lezzetini bir yani kekik, pul biber. İnanın ki tatmanızı isterim. Mutlaka ve mutlaka deneyin derim. Hemen ben servise geçiyorum. Evet tavuğumuzu böyle büyük bir servis tabağına alıyorum. Hemen kenarına normal bildiğimiz pilavı ekliyorum bir tarafına. Arkadaşlar kanala abone olmak ücretsizdir. Bilmeyenler varsa bilgilendireyim diye söylüyorum. İlla ki biliyorsunuzdur. Öbür tarafına da hemen iç pilavımızı harmanlıyorum ve koyuyorum. En kenarına da fırında pişen patateslerimizi bu şekilde e, ekliyorum. Arkadaşlar bence bu tarifi hemen deneyin derim. Önümüzde Ramazan. Şimdiden hani denerseniz ev halkınız, evdeki insanlar, e, aileniz sanki pilavı daha çok seviyor. E, pişme süresini falan da anlamış olursunuz. Yani ne kadar zamanda pişiyor falan diye bir deneyimlemiş olursunuz. Çünkü hani bu tavuktan tavuğa, tavuğun büyüklüğünden, küçüklüğünden değişeceği için bence Ramazan'a kadar deneyin ve deneyimleyin derim. Tam bir davet masasına, davet masası yemeği diyebilirim. Bu arada da arkadaşlar kanalıma abone olun. İzleyen her arkadaşım inşallah abone olursunuz. Bu kadar izleyen arkadaşlarım yorum atarsanız, yorumları nokta da dahi koyarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek